Ukala ya bana diyor, ukala diyor.
Çok da takılma ya. Yok.
Kolay gelsin. <clears throat> Ben ne yapayım sevgilim? Kahve alayım mı size, içer misiniz?
Olur, ben içerim vallahi.
Sen?
Kahve. Kahve. Berk'cim, kahve bitkisinin 15 ila 24 derece arasındaki sıcaklıklarda yetiştirilmesi gerektiğini biliyor muydun? Bir de üstüne toprağın asidik değerinin de yüksek olması gerekiyor. Tabii ki de bunu unutmamak lazım. Ben şimdi sana bunları niye söylüyorum? Cevap vereyim. Sana bunları söylüyorum Berk'cim. Çünkü ukalayım. Yani ukalaymışım. Bugün onu öğrendim. Biliyor musun? Ama tabii sen kahve içip içmeyeceğimi sormuştun. İçmeyeceğim. Sağ ol.
Trip mi atıyorsun sen bana sevgilim? Ha? Ya ben o ukalayı o anlamda demedim ki sana. Hani sen her şeyi biliyorsun, çok akıllısın ya. O yüzden dedim ben onu. Ondan yani.
Berk. Sen konuştukça çok kötü batıyorsun ya. Konuşmasan mı?
Ya sen söyle o zaman sevgilim. Kötü bir huyumu söyle sen de benim, rahatlayalım.
Ha.
Söyle.
Söyle kız. Söyle, için soğusun, söyle.
Ha, harbi ya.
Hah, söyle.
Söyleyeceğim. Şeysin.
Neyim?
Çok şeysin bazen böyle. Sen horluyorsun.
Ya bırak Allah aşkına Aybike ya. Biz ne zaman beraber uyuduk ki sen ne horlayıp horlamadığımı biliyorsun.
Olabilir. Uyumamış olabiliriz. Ama sen var ya, sen kesin horluyorsun. Sende tam horlayan insan tipi var.
Ya tamam. Tamam, özür dilerim sevgilim valla. Yani siz sınıfta çok ısrar ettiniz bana. Söyle söyle dediniz. Benim de ağzımdan kaçtı yani. Hem o anlamda da söylemedim ben ya valla. Özür dilerim. Tamam mı?
Ne haber sevgilim?
İyiyim, öyle arkadaşlarımla sohbet ediyorum.
Bu neydi şimdi?
Öyle elim ağır mı diye bir kontrol ettim.
Anlaşıldı. Trip yiyeceğiz. Ben onu o anlamda demedim. Hani spor yapıyorsun, ağırlık kaldırıyorsun falan ya, o yüzden şey ettim.
Hiç, hiç kıvırma kanka. Bugün affetmiyorlar.
Ne yapacağız?
Bilmem. Yani ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Yani bekleyeceğiz.
Yanlış bu arada.
Doğru.
Ya neyi doğru be yavrum? O yanlışmış değil mi?
Doğru.
Pardon doğruymuş, ben görmedim onu.
Ukalalıktan demedim ha, gerçekten doğru.
Yok be sevgilim, estağfurullah. Ne ukalalığı ya. Tamam ya, özür dilerim ya. Vallahi.
Düşüneceğim biraz. Rahat bırakır mısın birazcık?
Oldu mu o kadar ya? Bayağı pahalanmış kömür ha. Neyse yapacak bir şey yok. Sen bana 3 paket hazırlarsın Celil abi, tamam mı? Daha el arabasını alacağım. Taşıyamam ben onları. Tamam. Hadi kolay gelsin. Kömür tamam. Alışveriş yapacağım. Ha, bir de kestane. Güzel. Kestaneyi unutmayalım. Lan! Gel buraya lan! Gel lan buraya, kaçma! Gel lan buraya! Kaçma gel! Gel lan buraya! Lan dur! Ah! Olur. Kömür alacaktım. Kömür alacaktım.
İyi misin oğlum? Yardım edeyim. Ah.
İyiyim abla, dur kalmadı.
Geçmiş olsun yavrum, geçmiş olsun.
İyiyim sağ ol. Teşekkür ederim sağ ol. Efendim?
Sevgilim, seni çok özledim. Yanına geliyorum. Bir saatimiz var. Konsere gidiyoruz.
Ne konseri ya?
Ya hani söyledim ya İrlandalı grup.
Ya başlayacağım şimdi senin İrlandalı grubuna. Ben burada nelerle uğraşıyorum, sen bana konser diyorsun ya. Kapat.
Suratımı kapattı. Ben ne dedim ki şimdi yani kötü bir şey mi söyledim? Ay, ya sonra ben neden alınıyorum yani? Üf.